Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün beyni yakan 3 tane soruyla karşınızdayım. Eğer bunun cevaplarını bilirsiniz sizi yani çok zeki insan falansınızdır. Bu birinci sorunun cevabını söyleyeceğim arkadaşlar. Diğer ikisini bilebilir misiniz? Bakalım göreceğiz. Eğer arkadaşlar salı gününe kadar arkadaşlar 15 abone olursak arkadaşlar bunu açıklayacağım. O zaman başlıyorum hadi. 1. Eğer beni yersen gönderenim seni yiyecek, ben neyim? Tekrar okuyorum. Eğer beni yersen gönderenim seni yiyecek, ben neyim? 2, 1, 0. Arkadaşlar bunun cevabı balık. Yani balık arkadaşlar bunun cevabı. İsterseniz de girip Google'a sorabilirsiniz. İnanmıyorsanız. 10 atı 9 tezgaha nasıl sığdırırsın? Tekrar okuyorum. 10 atı 9 tezgaha nasıl sığdırırsın? 10 atı 9 tezgaha nasıl sığdırırsın? Bunun cevabını verebilir misiniz arkadaşlar? Eğer biliyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve son sorumuza geldik arkadaşlar. 5. soru diyor ama 5. soru değil arkadaşlar bu. 1870'te 10 yaşında olan Beri nasıl 1875'te 5 yaşında olur? Bunun cevabını bilirseniz arkadaşlar en iyi zeki insan siz olabilirsiniz. Evet, görüşürüz. Bay bay. Oh.